Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler arkadaşlar. Şu anda makinenin içinden çekim yapıyoruz. Çekimlerimiz daha ilerisi devam edecek. Bize abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şu anda makinenin içindeyiz. Çekimde. Şu anda sergi seriyoruz. Sergi çalışmalarımız var. İlerleyen zamanlarda sıfırlamalarda çekimleri yapacağız. Asfaltta falan. Şu anda sergideyiz. Göründüğü kadar size daha detaylı elimden geldiği kadar detaylı şekilde çekim yapmaya çalışıyorum. Tabii makinenin içinde ileri geri elim kaydığı için bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda makinemiz de bir kısım seri olaraktan çalışıyor. O yüzden biz de biraz zorlanıyoruz ama yine de size çekimimizi göstermek istiyoruz.
Serginin serilmesi ve operatör arkadaşımızın çalışması.